Merhaba. Size bugün cihazınızı, dedektörünüzü arama yaptıktan sonra çantasına yerleştirmeden önce bakımını nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bunlar metal dedektörleri biliyorsunuz ve arazide kullanılıyor. Yaz veya kış her türlü ortamda arazide bu cihazları kullanabiliyorsunuz. Bir tek yağmurun altında, yani yağmur yağarken bu cihazı kullanmamalısınız. Golden Rain sadece bobin kısmı suyu e, almama, suyu geçirmeme özelliğine sahip bir cihaz. Ana ünitenin içine su sızabiliyor. O yüzden yağmur yağarken bu cihazı kullanmayın. Yağmur dindikten sonra kullanabilirsiniz. Islak zemin kullanabilirsiniz. Arama başlığını sapın şu kısmına kadar suya sokup kullanabilirsiniz. Arazide cihazı kullandınız. Artık orayı terk edeceksiniz. Çantasına yerleştireceksiniz cihazı. Lütfen cihazınız eğer nemliyse, ıslaksa önce kuru bir bezle cihazınızı bir kurulayın. Silin. Toz veya çamur varsa lütfen onları da silin. Özellikle bobin kısmının alt tarafında ve yan taraflarında çamur olabilir. Onları güzelce temizleyin çantasına koymadan önce. Cihazın ekran kısmında nem veya işte ıslak veya çamur, toz olabilir. Orayı da güzelce silin. Özellikle konnektör bölümü, kablonun takıldığı konnektör bölümünü sudan muhafaza edin, koruyun. Ve cihazın şu arka kısmında kulaklık girişi var ve U S B girişi var. Lütfen orayı da sudan koruyun. Cihazınızı çantaya koymadan önce güzelce temizleyin, silin kuru bir bezle. Ondan sonra tek tek e, sökmeye başlayın. Şu gördüğünüz aparat, sıkma aparatını çok fazla zorlamayın arkadaşlar. Sadece bir tur çevirdiğiniz zaman sap birbirinden ayrılacaktır.